Doğdu dedi. Bir dana şey bu buzağı oldu dedi. O dana olacak dedi ileride dedi. <laughs> Onun adına ha, ha, onlar gidiyor.
Kurbanlık olur.
Şimdi ze, zelişimize Bismillah diyeceğiz.
Biz yapalım mı aşıyı?
İlk dozumuzu yapacağız. Gel. Zelişi iyi tutalım.
Pamukkale ilçemizde yaklaşık olarak yirmi bin büyükbaş hayvan, kırk bin civarında da küçükbaş hayvandan aşılama ve küpeleme çalışmaları yapmaktayız. Pamukkale Belediye'miz bize bu konuda üreticilerimize destek olmak bablı bir protokol imzaladık. Bununla birlikte burada yaptığımız programlı aşılarımız olan bizim bir yılı kapsayan ilkbahar ve sonbahar şap aşılamaları ve brusella aşılamalarımızda buradaki vatandaşlar herhangi bir ücret temin etmeden belediyemiz tarafından karşılanacak. Biz de çalışmalarımızı bu şekilde devam ettireceğiz. Buna istinaden belediyemize çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir destek ve katkı sağladığı için. Belediyemiz her zaman için zaten yani bizim ihtiyaç duyduğumuzda yanımızda.
Geçtiğimiz aylar içerisinde Tarım ve Orman Bakanlığımızın Denizli'mizdeki temsilcileri olan ilgili il müdürlüğümüzün ve ilçe müdürlüklerimizin de destekleriyle, yönlendirmesiyle bir proje başlatmıştık. Bu projemiz kapsamında da ilçemizde bulunan bütün büyükbaş hayvanların ve bütün küçükbaş hayvanların aşılanması programı konusunda Pamukkale Belediyesi ve Tarım Orman Müdürlüğü, bunun içerisinde de Tarım Müdürlüğümüz tarafından bir protokol imzalanmıştı. Şu anda da bu protokolün gereğini yerine getirmeye Bismillah dedik ve başladık. Hayvancılık yapan vatandaşımızın hayvanlarının daha sağlıklı bir şekilde büyümesini, daha bereketli bir işletme olmasını sağlamaktı. Ee, yaklaşık altmış bin hayvanımız var. Bunun yirmi bini büyükbaş, kırk bini de küçükbaş hayvan.
Ve hedefimiz bir yıl içerisinde, bu aşıların da takvimi zaten bir yıllık bir süreye yayılmış durumda. Bir yıl içerisinde ilçemizdeki bütün hayvanları ihtiyaç duydukları bütün aşılamalarını gerçekleştirmek. Böylelikle hayvancılık yapan vatandaşımızın da bu faaliyetlerinin hem profesyonel anlamda sürdürülmesi hem de yapmış oldukları bu çalışmanın daha bereketli olmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Diyorum efendim. Tamamdır başkanım.